Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben daha deminki videodan dolayı böyle bayağı üzgünüm. Hmm, geçen videoda bayağı ağlamıştım, zırlamıştım. Bu sefer e, kazanmadan bir bok da almayacağız. Böyle oyuna gireceğiz, bodozlama oynayacağız. Geçen levelleri geçmiştim. on ikinci leveldeyim. İnşallah çok kanser olmayız. Bu oyun yapan da Allah bin belasını versin. Abi ben bir Getting Over, dandik Getting Over It videomu bile bak. Kanalda beşten altıdan fazla, kanalda beş altı tane falan Getting Over It videosu var. Bir tanesini bile mi sanki çekemedim ya. Bir tanesini mi bile böyle güzel bir şekilde çekemedim ya. Çok da umurumda lan. Kolay levellerden kasacağım. Başlarım böyle oyunun anasını avradını. on bire geçelim o zaman. on bir. on birinci level. O lanet level miydi? Yok, o dokuzdu herhalde. Veya sekiz. sekize bakalım. sekizdi herhalde. O lanet olası pislik level. Anasını dura. Kolay levelleri geçeceğim. Çok da umurumda. Arkadaşlar kusura bakmayın, oradan oradan bildirim falan geliyor ama yani abim telefonundan. Arkadaşlar falan atıyor. Bu arada arkadaşlar bayağı paslandık. Şöyle nazik nazik geçelim. Yavaş. Ölmemeye dikkat. Heh. Şöyle güzel güzel geçelim. Abi. Geç bak şöyle. Daha deminki videoda gibi ağlamak istemiyorum. Allah seni bir bela versin. Yine ağladım. Yine ağladım. Yine yine. Niye niye? Bu oyunu indirmeyin. Zaten yorumlarını da geçen videoda bak baktırmışızdır. Şunu videoyu da daha atmadım ama zaten şu videoyu daha yeni çekiyorum. Buradan çıkmayı deneyeceğim. İnşallah çıkılıyordur. Haysın o yorumuna sokacağım Rabbim. Türk Telekom'una. Hadi la bak şuradan çıkalım hadi. Hadi bak oyunun gizemlerini çözmeye bakalım. Zaten oyundaki bildiğin yani son bir iki levelden başka bütün levelleri takır tukur geçiyoruz. Allah senin çimlere takıyor çekici ya. Çimler de çimlerde takılıyor çekici. Ben Son bir ümit. Çıkarsan direkt tam buradan devam ediyoruz. Çok da bir yerlerimde. Bu arada arkadaşlar bu videoda da yani bayağı üzülürsem kusura bakmayın. Bu Allah'ın belası adamı söylersiniz. Bak yeter. Güzel kardeşim. Çık şuradan. Canımı sıkma benim. Bak annem içeride uyuyor. Bağırmak istemiyorum. Biraz daha sessiz konuşalım. Eskiden buraları takır tukur geçiyorduk şimdi. Böyle gevşek gevşek gidiyoruz ya. Hiç bir şey falan olmuyor ya. Bak bak oraya da çıkamıyor. dört dakika oldu. İmkansız bir şey değil ama cidden. Hadi çık hadi. Adamsın lan sen. Toptan alacağım. Onu da becerebiliyoruz sen de. Aman onu da becerebilirim. Tamam şöyle hemen geçelim. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin. FNAF videoları falan gelecek. Ama biraz yani sabır olması lazım sadece. Yüklemeye çalışacağım ama Ahmet'e söylüyorum yüklenemiyor yüklenemiyor falan diyor. Ya ben istemiyorum zaten yani FNAF videoları çekmemek, oyunun yüklememesini. Sadece yani şey olsun yani. Hani yüklemeye çalışsın olmazsan da kusura bakmayın. Enerjim yok fazla. Zaten yani Allah'ım şu an o kadar bu oyunu çekmek istemiyorum ki Allah'ım yarabbim. Türk Telekom'una sokayım. Tövbe estağfurullah ya. Bu videoyu da Türk Telekom izlemesin. <laughs> Burada kaldım ya. Beklesenize. Bir tekrardan gireyim çıkayım. Altıncı levelde herhalde. Bence altıncı levelde. Yok lan o ne? Yedinciydi doğru ya. Salakmışım ben de. Heh, burada takılmıştık biz. Ne oluyor lan?
Ben gideceğim şimdi dünyanın boş videosu diye başlık atacağım videoya. Millet de tıklamayacak. Ben de bir şey kazanamayacağım. Şaka şaka. Acaba şuradan çıkılıyor mu? Çok merak ediyorum. Bak dün zaten, dün gece zaten bayağı oynadım. Vurdum bayağı. Kırılacak diye korktum. Alsana. Çıksana oğlum şuradan. Yok abi bu tam bir yeter. Sıktı bak. Sıktı yeter. Bıktık artık. Şımarıklık da bir yere kadar. Hadi eyvallah. Getting Over It paralı. Ha, çok güzel, çok güzel, çok güzel oyun ya. Çok güzel, çok güzel oyun ya. Arasından bir fark bile yok. Daha, daha tırmanma oyunu buna bin basar. Yemin ederim bin basar. Bak o da çok kaliteli oyun demiyorum. Ama en azından insanın sinirini şey yapmıyor. Arkadaki müziğe bak. Ben bu müzikte nasıl sakin kalayım? Yeter. Yani mallık da bir yere kadar bence. Oyunun sesini açmayacağım. Açalım şimdi ya. Çok güzeliz. Daha kaçıncı leveldeyim? Kaçıncı levelde olduğumu bile bilmiyorum. sekiz dakika olmuş ya. Şu an kayıtlı yerleri de sayayım. Yani şu an yani kırıklı yerleri de sayayım. Yani on bir, on bir on iki dakika olmuştur bence. Yani on bir on iki dakika şu an yani bomboş video yani, anladın mı? Bu oyunu bir daha da çekmeyeceğim. Bomboş levelleri şey yapıyoruz işte orada. Tamam. Şimdi buradan biraz daha yani böyle zor çıkılıyor. O yüzden e, burası cidden zor bu arada. Çünkü bak dönme hızını görüyor musun? Çiu diye dönüyor yani. O yüzden mesela normal Getting Over It'te öyle değil. Normal Getting Over It'te dur lan geçemedi böyle. Hatta üstüne atlayabilir miyim? Arkasına geçtim ama. Tamam şöyle e, sekiz çize çize gidelim.
Çok iyiyiz. Şu an e, video sarılarımdı bence. Yani zaten yani şu an o kadar boş video ki. Yani bildiğim bütün kelimeleri şey yapayım diyorum. Ya bak kışta, kışta da daralıyorum, yazda da daralıyorum. Bir şey değişmiyor. Ama bence kış biraz daha güzel. Ama okullar da açılıyor. Bak kışta okullar açılıyor. O yüzden sevmiyorum. Yazda da yani tatile falan gidiyorsun. Evde bomboş otur. Al eline bir tane tablet, böyle otuz otuz beş saat takıl yani. Ne yapıyorsan yap yani. O yüzden bence yaz da biraz daha güzel kıştan. Galiba buradan da. Aynen. Bu leveli geçen bine birinci bölüm müne e, şaşırarak geçmiştim. Fotoğraf koymam ve hiç uğraşmam. Yani uğraşmam. Bir anda e, Karadeniz'de oldum, kusura bakmayın. Evet, şu an bu dediğim şey Karadenizlere bir hakaret gibi ama yani şu an yani o kadar saçma, o kadar gerizekalıca bir video çekiyorum ki videoyu izle, yani videoyu izlemeye başladığında yani I Q yüz elli iken bile bile düşebilir yani, anladın mı? Sonda düşüyor ya. Allah'ım ben senin gibi tövbe tövbe. Allah demek istemedim. Ya senin an Allah'tan şey yapmıyorsun. Şurada bir şey var mı? Oyun yapan, oyun yapan da akıl yok ki. Buraya bir tane tuğla koymuşlar. Oraya düşünce diyorlar ki sanki oradan kurtulabilecekmiş gibi, bir de oradan kurtulabilir. Biraz kusura bakmayın yani sesim yani robotik konuşuyorum biraz. Vay. Tamam vallahi şu normal levelleri tamamlayalım, Allah'a emanet yani. Kaç dakika oldu? on iki dakika. Vallahi gidiyorduk ha. Ama oyundaki bir levelleri geçmek amaç değil. Yani oynayacak oyun bulamadım yani. O kadar boş video ki zaten şu an. Yalnız bayağı hatırlıyorum. İlk bölüm buraları geçtik ama buradan şimdi zıplıyorduk. Buraya şimdi bir tane böyle değişik böyle bir tane iskeleye benzer bir şey çıkıyordu buradan atlayınca.
Abi o kadar ilerledik. Başlarım şimdi aman abi. Ben bu kadar boş ki kendisine saygısı olmayan bir oyun görmedim ben ya. Bak başım ağrıyor. Başım ağrıyor. yüz otuz altı kere kaybetmişim. Oyunu toplam oynadığım saat bir saat altmış sekiz dakika elli dört saniye. Yani giderim tuvalete, yani pok yapmaya giderim. Zamanımı daha iyi değer değerlendiririm ya. Bak bak bak, oyunun hatasına bak. Shop'u açıyorum. Levellere giriyorum. Bu orada hala gözüküyor. Gözüküyor mu hala? Hala gözüküyor mu? on ikinci level seçtim. Heh, yok. En azından olsun. Zaten o zaman oyun oyun bence benim yani beni yani, yani kopya getirmesi hoşuna gidiyor. Hay böyle oyunun barısını öpeyim. Aa, uzaya mı gidelim o zaman? Uzaya mı gidelim? Nereye gidelim başka ya? Bak annem duyuyor ama cidden bağırmayacağım he. otuz bir saniye. Bu kısmı esas alırsanız olur mu? Şike yaptım. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım biliyorum. Git bak şu kolunu levelini, yeter. Yeter, uğraştırma bizi hadi. Yeter bak, ağlayacağım şimdi. Ya ya senle bu yollara kadar geldik. Şöyle bir engele mi geçemiyorsun ya? Çüş diyorum yani sana. Tek kelimem çüş yani sana şu an. Yani o kadar levellere geldik, buraya geçemiyorsun, geçe. Geçe, geçemiyorsun. Ay geçiyordum onun ya. Level'a düş, ecelin olurum. Sinirim şu an bildiğin yüzde elli beşte. Ya bak o tam bak yapıyorsun. Komboyu niye düzeltmiyorsun ya? Evet. Ya bak orada takılmaman lazım. An. Neyse. Bu aptalla yapılmaz. Bu aptallarla yapılmaz bu iş.
Oradan sekiyor. Otizmli. Otizmlisin sen. Allah'ın otizmlisin sen. Bir tane daha taksan ile bacağı mı kopuyordu? Söyle de bir anlaşmalarımız olsun en azından. Yok abi ya, bizim adam opsiyonel otizmli hepsinin karışımı. Şu an benim sinirlenmem sizin bence gülmenize gidiyor ama komik değil. Onu yapanın Allah bir belasını versin. Bıraksın. Sakin. Sakin, ağzımı bozmayayım, sarı dolar yiyebilirim. Onu yapan Allah bin belasını versin. Gerizekalı. Gerizekalı. Ya tutunuyorsun oraya. Nasıl bir daha düşebiliyorsun ya? Ondaki fizik kuralı da sıfır ya. Öyle bir şey yok ya. Başka oyuna geçeceğim. Bu levelde yapamazsın. Thanos'un oğlum sen. Son kez deniyorum. Bitti. Vaka vaka e e samina mina sam, şaka şaka. Ama güldürüyor. Gülsenize, şaka şaka. Samina mina e e vaka vaka e e. Oh, ovalayalım şöyle, şaka şaka. Abi bu oyunu yapan opsiyonel mi? Yoksa otizmli mi? Son kez bir hakkım var. Pardon, iki tane. Bir saniye. Tuvaletimi yaptım, geldim. Şu yerlere geçelim. Allah kitap aşkına. Gidelim yeter. Tıkır tıkır yapıp gideceğiz ya. onuncu on beşinci videolardan beri çekiyorum ben bu oyunu ya. Tabi uzun bir süre aradan sonra çekiyorum. Versin. Abi. Bak şöyle hareketler yapma. Ya burada çekiç kaldı deme ya. Abi ya. O birader ya. Çık ya. Orada çıkardım bu arada. Yemin ederim çıkardım. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Beni Müslümanlıktan çıkartacak ağzımı bozdurmaktan. Nasıl ya? Bir de kendi ittiriyor. Kendi ittiriyor. Hayson olmayan beynini. O gideceğimiz hedefe çıkıyor, kendi yere saplıyor. Böyle bir gerizekalı. Onu tekrardan kötüleyeyim mi?
Başlarım anana avradına ya. Ya abi Granny, Granny, Granny oynarım. Granny oynasam daha çok sarardı ya. Oyun oynamak zaten Brawl Stars gitsem Brawl Stars çeksem daha çok sarardı. Zaten Brawl Stars'ın içinden geçtiler. Bir güncelleme getiriyorlar. Hiç getirmeseler yani oyun yani oyun yani ilk çıktığı gibi devam etse daha iyiydi ya. Oyunun içinden geçmişlerdi ya. Zaten Starlar geldiği zaman oyunu bozdu. Bir de diyorlar ki e, bilmem ne bilmem ne karakter çıkartma şansı bilmem ne. Güzel değilmiş. Hadi lan oradan. kırk iki Star yedi mega kutu ödülünde bile yine açtım. Hesabıma girmiyordum. Sadece açmak için girmiştim. Rahat ve otuz otuz ve otuz otuz beş tanesinde Ender yazdı. Brawl Stars. Supercell bak bunu sana iletiyorum. Mega kutulardan da çıka çıka üç falan geliyor işte. Elmas çıkıyor. Bazı kişilere Leon çıkıyor, Sandy çıkıyor. Bir şeyler çıkıyor. Bana burada yani yüz elmas falan bile gelmiyor. üç dört elmas geliyor. dört beş yazıyor. Son hak. Son iki tane hakkım bak. Son iki. Bir tane kaldı. Bir. Allah'a emanet. Size gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlarımız bu kadardı. Bugün bir gerizekalıyla tekrardan daha çıktık. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu oyunu bir daha çekmeyeceğim. İstediğiniz kadar isteyin. Güle güle bay bay. Bu oyunu yapan da Allah belasını versin. Güle güle bay bay.